Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Evet, sizlerin sorularıyla çok fazlasıyla yoğun bir şekilde bu kanalı büyütmeye devam ediyoruz. Özellikle meslektaşlarım çok ciddi anlamda takip ediyorlar. Genç meslektaşlarım, sadece sınırlamak da istemiyorum genç meslektaşlarla ama onların da bu yönüyle kanala destek veriyor olması, kanalın bir şekilde bir gayrimenkul hukuku okulu haline geldiğini gösteriyor. Bu okul tabii ki kitapsız olmaz. Dolayısıyla ben de sizlere daha önce yaptığım birkaç videoda bazı kitap tanıtımları yapmıştım. Onların yapmaya devam edeceğim. Değerli gördüğüm, yararlandığım ve özellikle sizlerin de haberdar olmasını istediğim bazı yayınları, bazen bunlar kitap olacaktır, bazen makale olacaktır, bazen süreli, bazen süresiz yayınlar olacaktır ama bazı kitapları sizlerle paylaşmak istiyorum. O kitaplardan bazıları doğrudan gayrimenkul hukukuna ilişkin, bazıları da gayrimenkulle ilişkili ama hukuk değil, daha çok yatırıma ilişkin olabilir. Bu kanalda tabii sizlerin sadece gayrimenkul hukuku değil, aynı zamanda gayrimenkul yatırımlarına ilişkin de bazı sorularınız olduğu için ben onları da dikkatle tabii ki değerlendirip beğendiğim yayınları sizlerle paylaşmak istiyorum. İşte lafı çok uzatmadan hemen ilk kitapla başlayalım. A'dan Z'ye Konut Yatırımı ve Rehberi kitabı. Bu kitap benim için çok özel bir kitap. Celal Erdoğdu çok değerli bir dostum. Aynı zamanda kendisinin de bir YouTube kanalı var. Gayrimenkul Okulu adı altında. Çok ciddi bir takipçisi var. Kendi kanalında da zaten kitabını tanıtmıştı. Ama geçenlerde bana yapmış olduğu bir ziyarette hatta kitabını imzaladı ve ben de kitabı hızlı bir biçimde okumaya başladım. Daha önceki bir yayınımızda yine yaptığımız ortak bir yayında da tanıtmıştık kısaca ama ben özel olarak şimdi kanlı canlı gördüğüm için de sizle tekrar paylaşmak istedim. Bu konut yatırımı yapacak kişiler için bence bir başucu kitabı. Çok değerli bir kitap. Bu yönüyle de ben kendi alanında çok yetkin bir isim olduğu için de kitabı zaten çok önemli görüyorum ama sadece yeni başlayanlar için, yani konut yatırımı yapma noktasında istekli olan vatandaşlar açısından tane tane çok basit bir dille anlatılmış ama o dili kullanırken de çok özenli davranılmış, sıradan bir piyasa kitabı gibi de davranılmamış bir bilimsel hassasiyetle de yaklaşıldığını söyleyeyim. İşte içindekiler kısmından hemen zaten neyin ne olduğunu anlayabiliyorsunuz. Neden ev aldığınızdan tutun da yer seçim süreci, herhangi bir şekilde gayrimenkul konusunda seçenek oluşturma, karar süreci, satın alma sürecindeki dikkat edilecek noktalar, bunun dışında ödeme süreçlerinde ve alım süreçlerindeki hususları çok tane tane bölüm bölüm aktarmış çok değerli bir kitap. Bazı içerisindeki görsellerle zaten anlaşılır hale gelmiş. Hatta kitabın içerisinde bazı kare kodları var. O kare kodları da okutmanız durumunda doğrudan ilgili YouTube videosuna da ulaşabiliyorsunuz.
Yani çok okumaktan hoşlanmıyorsanız ilgili YouTube videolarını da açıp bakabilirsiniz. Celal Erdoğdu'nun bu değerli eserini hatta bu videonun altında yorum yapan birkaç kişiye de hediye etmek isterim. Onu da hatırlatayım. Bir ikinci kitap, bu da neredeyse benim başucu kitaplarımdan biri. Tapu İşlemleri. Gürsel Öcal Dörtgöz yazarı. Kendisiyle tanışma fırsatım olmadı ama kitabı çok değerli bir, bildiğim kadarıyla bir tapu müdürü kendisi. Tapu işlemleriyle ilgili çok basit, tane tane neyi ifade etmeniz gerekiyorsa, hangi bilgilere ihtiyacınız varsa bu kitapta çok rahat ve hızlı bir biçimde buluyorsunuz. Tabii ki bu kitabın şu anda eski bir baskısı bende var ama yenilikleri kanundaki ve tüzükteki değişikliklere bakarak kendim tespit ediyorum ama benim için çok vazgeçilmez kitaplardan biri. Mesela bir bölümde hemen size aile konutu şerhini anlattığı bir bölümde kısaca orayı açıklıyor. Daha sonra ilgili tapu kanunundaki bölümü aktarıyor. İstenen belgeli, yani uygulamada da istenen belgeleri, işlem aşamalarını ve bu aşamalar sonrasında oluşacak istem belgesi örneğini, tapuya şerhinin nasıl olacağını, eğer bir genelge varsa o genelgeyi, o genelgedeki hususları ayrıntılarıyla değerlendirmiş ve hepsini çok anlaşılır bir biçimde, özetler bir biçimde ve ihtiyacınız olan her konuda tapudaki tüm işlemleri A'dan Z'ye size bir kitapta toplamış. Ben bu kitabı değerli görüyorum, Tapu İşlemleri kitabını. Yani tam bir uygulamacılar için bir başucu kitabı olduğunu söyleyebilirim. Bir başka kitap tavsiyem, kendisiyle yine tanışıklığım olan bir değerli, çok değerli bir meslektaşım. Zaten gayrimenkul hukukuna ilgi duyan meslektaşlarım, bu alanda çalışma yapan birçok değerli üstad zaten kendisini tanıyor. Ali Rıza İlgezdi. Hem gayrimenkul hukukuna ilişkin paylaşımları, hem yaptığı değerli yayınlar, hem çıkardığı kitaplar, imara ilişkin olsun, kentsel dönüşüme ilişkin olsun, çok değerli tapu tahsis belgeleriyle ilgili yine kitapları var. Çok değerli yayınları var. Kentsel dönüşüm şu anda tabii ki Türkiye'nin gündemi. Ben de defalarca bu konuyla ilgili yayınlar yapıyorum. Bazıları yazılı oluyor, bazıları YouTube videomdan videoları aracılığıyla paylaşıyorum. Kentsel dönüşümde uzunca bir süredir bu son baskılarından biri, yanlış hatırlamıyorsam 5. baskısı da çıktı. Ali Rıza Bey'in bu kitabı. Kendisiyle de çok yakından tanışıyorum ve kendisiyle de tanışmaktan da ayrıca mutluluk ve gurur duyuyorum. Bu kitapta da adım adım sorularla kentsel dönüşümü özetler nitelikte bir çalışma yapmış. Bu çalışmada sadece böyle temel kavramları falan değil, uygulamanın içerisinden biri olduğu için de çok detaylı bir biçimde insanların ilk bakışta aklına gelmeyen soruları da cevaplandırmış. Yani temel kavramlarda örneğin birinci soru diye kentsel dönüşüm nedir demiş. Bunu detaylı bir biçimde aktardıktan sonra ilerleyen bölümlerde temelden ayrılarak mesela kentsel dönüşümde alınmaması gereken harç, vergi ve ücretler nelerdir demiş ki soru 75 demiş. Yani burada çok net bir biçimde bu hususlar birçok uygulamacı meslektaşım tarafından dahi tam olarak bilinmiyor. Onun için onlar açısından yine bir başucu kitabı olabilir ve çok hızlı bir biçimde hatta sıradan vatandaşlarımız açısından da, yani hukukla ilgisi olmayan vatandaşlarımız açısından da kentsel dönüşüme ilgi duyan ya da bu konuyla ilgili sorun yaşayan vatandaşlarımızın da adım adım kentsel dönüşüm kitabından rahatlıkla yararlanabileceğini söyleyeyim. Ve kitapta böyle kararlara falan boğma yok. Genel itibariyle neye ihtiyacımız varsa onu söylemiş Ali Rıza Bey. Ve bu kitabında ben kendisinin de değerli çalışması için tekrar tebrik ediyor, kutluyorum ve bu kitabı da ayrıca özellikle paylaşmak istedim. Son olarak yine sorularınızın çok yoğunlaştığı bir konu. Bu konuyla ilgili de sizlerin fazlasıyla müzdarip olduğunu biliyorum. Türkiye'deki en önemli hukuki uyuşmazlıkların kaynağı miras davaları. Bu miras davaları ile ilgili genel itibariyle birçok sorular benzer niteliktedir. Ben bu soruları zaten hem YouTube kanalında sorular kısmında cevaplandırmaya çalışıyorum. Özellikle gayrimenkul hukukuyla bağlantılı olan kısımları zaten videolaştırıyoruz. Ama bu kitapta da merak edilen tüm sorular soru ve cevaplarla Miras El Kitabı şeklinde yine bir meslektaşımız tarafından yazılan Erhan Günay'ın kitabı. Bu da çok değerli bir eser. Hızlı bir biçimde sorulara cevap veren bir eser. Burada da aslında bölümlerin içerisinde sorularını kendi sormuş. Tabii yoğunlaşan soruları, onları da hem Yargıtay içtihatlarını hem kanuni düzenlemeleri de içerisinde barındırır şekilde açıklamış. Örneğin miras sözleşmesinin ortadan kaldırılması kaç türlü mümkündür demiş. Bu soruların hepsini cevaplandırmış. Bu cevaplandırmaların içerisinde farklı farklı hususların olduğunu da söyleyeyim. Örneğin miras sözleşmesinde tarafların hukuki durumları nasıldır? Doğrudan hukukçuları ilgilendiren bölümleri de olduğu gibi yine konuya uzak ama o işin içerisinde bir uyuşmazlığın tarafı olan vatandaşlarımızı da doğrudan ilgilendiren birçok soruyu cevaplandırıyor. Örneğin vasiyetnameye konu altsoya yapılan temlikin ifasının istenmesi gibi bir soru oluşturmuş. Bunun hatta bir olayla özetlemiş, somutlaştırmış. Olay demiş, miras bırakan vasiyetname ile bağımsız bölümü sağlığında oturması için kızı B'ye vermiştir. Bunun altına sorularını oluşturmuş. Yani aslında sizi somutlaştıran konu etrafında sorularınıza cevap da vermiş. Ben bu kitabı da Miras El kitabını da çok değerli görüyorum. Hızlı bir biçimde, tabii her soruya cevap vermek ya da bir hukuki uyuşmazlığı çözmek için yeterli olmayabilir ama en azından bir başlangıç açısından, özellikle genç meslektaşlarımız açısından, miras hukukuna ilgi duyan genç meslektaşlarımız açısından da bir başlangıç olabilmesi için bu kitabın birçok soruya cevap verdiğini söyleyeyim. Evet, yeri geldikçe bu tür yayınlarla bu okulun okul olma özelliğini de güçlendireceğiz. Bugün sizlerle 4 farklı birbirinden değerli eser tanıştım. Umarım faydalı oluyordur. Umarım kanal çok daha büyüyecek ve çok daha geniş bir kesime ulaşacak. Zaten şu anda neredeyse 45 bin aboneyi geçtik. Çok büyük bir aileyiz. Onun için bu aileyi büyütmeye de kararlıyım. Lütfen kanala abone olmayı ve kanaldaki videoları da beğenmeyi unutmayın ki kanal çok daha hızlı büyüsün. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.